Benim kızım bugün karne alacak. Biz hazırlandık kuzucuğumla.
Annem topu, ben annemin topunu giydim.
Oy kuzum senin. Topuklu ayakkabıma.
Dedi ki ben giyme dedim sana dedi.
Bu arada günaydın arkadaşlar.
Giyme demişti ama ben giyme dediğini hiç duymadım.
Duyarsın. Kuzucuğumun karnesini aldı ya, almaya gidiyorum. Sabah ağlaya ağlaya mahvoldu. Sanki herkes şey yapıyormuş gibi. Anneleri geldi de sen anne olarak beni alman lazım. Beni sen götürmen lazım. Sabah diyorum erken, çok erken. Karne o saatte verilmez. Sonra neyse öğretmeniyle konuştuk da. Dedik erken vermeyeceğim. Şey yapmasın. Ben de velileri zaten içeri almayacağız. Şu anda dedi veli olayımız yok. Ona göre de ayarlarız. Ben de şimdi gideyim de bari gönlü olsun dedim, ben alayım ki de resim çekeyim çocuğuma. Çok kuzu çok. Gidip alayım. Evet, almış gidiyorlar yavaş yavaş çocuklarını. Ben de kuzucuğumu alıp gidiyorum. İnşallah arka yoldan kendi kendine inmemiştir. Tamam Elif'im. Elif'im kenardan. Ha, karnemizi aldık gidiyoruz.
Anne iki kez ben nereye gidecektim?
Aferin kuzuma. Ne iki kez?
Nereye gidecektim ben unuttum da.
Kenar.
Ankara mıydı neydi?
İstanbul'a gideceksin bebeğim. Şimdi değil, yazın.
İki kez.
Evet, benim kızım karnesine bakıyorum. Matematik evet. Karnemiz güzel.
Peki ha ya hayat bilgisi.
Aferin benim kızıma. Hayat bilgisi.
Hayat bilgisi 4.
Aferin. Aferin.
Bekle topla.
Aferin.
Bekle.
Azıcık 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 azıcık.
Bekle.
Sen ne kadar para kazandın ha bugün?
15
Aferin kızıma.
Evet.
15 10 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 20 29 30.
Teşekkür ederiz teyzesi.
30 tane doğru var.
Aferin.
Hepsini topla. 30 mu ediyor hepsini topla bir.
Karneyi ver yakından bakalım. Evet.
Kaç tane doğru var?
Yanına da öğretmenimiz al beni koymuş.
Say bir.
Çocuğuma çikolata koymuş.
Bak say kaç tane doğru oluyor say bir.
Evet. Sayalım mı çocuğum?
Sen say bak.
Bak şimdi 15, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 23, 28, evet 30. Aferin la kızıma. Maşallah kızıma. Bakın karnesi çocuğumun. Maşallah var. İngilizceden çok memnun.
Babaanneme de göster.
Matematikten de çok çok iyi. Şey yok. Onlara karşı ilgisi çok.
Çünkü matematiği çok seviyorum ben.
Matematiği çok seviyorum çünkü.
Aferin kızıma. İngilizceyi de çok seviyor benim kızım. Aferin, beni mutlu etti benim kızım. Severim ben çocuğumu. Tamam.
Al beni yemeyeceğim ben.
Hepsinin diyor resmini mümkünse çek. Kızım bak seni görüntüleyeyim. Dur şurada ileride al.
Hayır onu demiyorum.
Üstünü başını bak şöyle durur musun aşkım? Çok güzel süslendi benim kızım.
Onlarla demiyorum anne.
Şurada dur ama göremiyorum üstünü başını.
Ararken arama şeyi var ya, görüntülü yine arıyorsun.
Bebeğim. Kızımın çalışma masası geldi iki parça halinde. Şimdi ama çok ağırmış. Keşke dedim adresi eve verseydim ama çok ağır. Bunu da çıkarır mıydı asansörsüz? Akşam artık tek tek içini olmadı açarız. Teyzesi aldı ya kuzucuğuma. Şimdi onu kuracağız, göstereceğiz. Ve ablam da gelecek bize. Buradan gelini açıyoruz şimdi, masa geldi ya.
Ben de burada bekliyorum.
Tamam.
Beni de çek. Beni de çek.
Tamam, tamam. Odanı toparladın mı çocuğum?
Bu al.
Bırak, sen götüremezsin.
Toparlıyorum.
Evet, tahta rengi de iyi, açık renk. Tam yerin rengi gibi olmuş. Ne tesadüf olmuş ha. Fuşya pembeleri, her şeyi var. O pufu dışarı alalım bari. Ha, buraya veririz.
Babamın yüzünden elime masanın şeyine çarptı.
Kendi döktüğünü topluyorsun. Sana tembih ettik zamandan beri. Evet, fuşyaları. Güzelmiş. Hala hazır inşallah bir eksiği yok.
Ay şuramı çarptım masaya.
Tamam. Tamam aşkım.
Bak.
Bakabilir miyim? Gel. Gel bakayım. Onu al yerden, basılı kırılır. Onlar kırılabilir suntalar.
Vay.
Aferin. Aferin, dönme. Gel babanın ayağının dibine dönme.
Annem, annem elime bak, acımış.
Tamam.
Bak şurasına.
Tamam aşkım.
Görüyor musun?
Tamam aşkım.
Biraz pembelik var.
Bakacağım.
Görüyor musun?
Geçti. Tamam. Bitti gitti.
Ne?
Haydi bitti gitti.
Benim korkuşum da burada duruyor. En güzel yastığım yumuşacık. Yumuşacık.
Yapmışlar. Bu nasıl kurulacağını insan niye içine koymaz acaba? Neden koymaz? Güzel, tamam, her şeyle iyi geldi ama bir kağıdın içine koymayı unutmuşlar. Hiçbir şey yok. Şimdi bayağı uğraştıracak tabii ki. Allah'tan mobilya işinden anlıyor da.
Hadi bak, bacak üstüne atıyor.
Tamam.
Bak, bak, bak.
Büyük kızım yatağa da uyuyor. Sadece oraya şekil yaparız.
Nereye?
Yatağın başına bir de ucuna o kadar.
Bak.
O da şey alacağım sana. Kaplama yapacağız.
Kaplama nasıl oluyor?
Yapacağız.
Bakalım. Anne Barbie daha burada.
Tamam kızım.
Sen yaparsan ben boyacı olacaksın Barbie.
Kitap. Çalışma masası kuruluyor. Sağ olsun yorgun argın yapıyor.
Anne bak bağlıyorum.
Kızıma karne hediyesi.
Anne bak bana gösterdi, bağlıyorum.
Tamam bebeğim, tamam bakacağım. Bir saniye. Bu tarafa gel göstereyim aşkım, gel. Gel.
Bak Barbie be.
Evet.
Ayağını tutabiliyor. Aferin Barbie be, bana öğrenmiş. Şunu göstersene anne bak be.
Gösterdi mi bir tane?
Ha. Annem gözlüğüm altında kaldı. Gözlüğüm altında kaldı. Alamıyorum tekrar. Bak, bak, bak.
Çayını buraya getireyim mi? Veya bir dinlenme molası verirsin de. İçer öyle gelirsin olmadı. Veya kur içine koyarsın.
Dolap nasıldı atın? Hayır orasının değil o.
Sen nereden biliyorsun bebeğim?
Çünkü orasının olmadığını biliyorum. Çünkü böyle taklalar vardı.
Bunu daha bakacak. O altı kızım. Altın oluşturuyoruz önce. Model farklı kızım.
Hatta biri yazmış ki insan diyor buna bir şey koyardı. Biz ne kadar uğraştık diyor. Doğru, mobilyadan anlamayan nasıl kuracak?
Anne yanlış mı bu?
Yanlış değil aşkım, bu yanlış değil. Sadece insanların işini biraz daha zorlaştırmışlar. Nasıl kurulduğunu göstermemişler.
Çekmeceli. Çekmeceli değil.
Ne çekmecesi konuşma.
Ha var doğru ya.
Aşkım çekmecesiz olur mu? Daha kurulacak bir tane.
Ha.
Alma onu, onu bırak orada.
Babama vereceğim.
Bebeğim onlar tozlu, hep silinecek onlar. Bırak oraya. Bırak bebeğim. Haydi bakayım.
Ha. Ben
Elif su.
Hı. Çok, çok, çok.
Başka yok mu?
Yavrum nereye? Hepsi buradadır.
Şurada bir tane.
Ha şurada da var. Uzun olan var.
Şurada bir tane daha var. Görüyor musun? Altında.
Görüyorum.
Görüyor kızım. Heyecan dorukta biz bekliyoruz. O yapıyor. Biz bakıyoruz.
Anne nerede? Nereye çıkıyorsun?
Evet kuzucuğum.
Ben de annemin koynuna gelmez miyim? Annemden daha büyüğüm artık ben.
Evet.
Büyüdüm. Küçük oldum.
Çay da verdim. Peki insanlara yardım yok bak. Nasıl böyle bir şey ya? Buraya bir kağıt aynısını yazmış diyor mu? Bugün kargocusu da bir şeydi, bir tuhaftı yalnız. Adam bana diyor ki adres soruyor. Adresi söylüyorum. Neyse ben orayı biliyorum havasında. Geliyor arkadan dolaşmış. Ben senin nereden bileyim oradan geldiğini. Biliyorsun yani sen böyle afra tafra. Geldi ondan sonra şey gibi surat bıraktı gitti. Ablam da geldiğinde görür artık yapılanı.
Bir şey diyeceğim. Sanki karne hediyesi vermişler.
Evet. Evet, tam sana karne hediyesi oldu, tamam mı?
Bak. Bak.
Evet.
Bak çık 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 çık.
Teyzen almıştı. Tam denk geldi. Tamam. Aşkım ışığı kapatır mısın? Işığı kapat da gel.
Bebeğim çekim yapıyorum. Önümde karışarsan aşkım lütfen. Elif'ciğim.
Elif yapma şunu.
Elif'im sen ne yapıyorsun? Nereyi temizliyorsun kızım? Bakabilir miyim? Ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun? Ses çıkıyor. Ses bak adamı gıcıklandırıyor. Yapma onu.
Hayır, şundan ses çıkıyor.
Yapma. Tamam sen içeri git aşkım. Haydi bakayım.
Ben yapıyorum.
Ama o zaman da kuramaz öyle yaparsan. Bebeğim az zaman ver. Yapma aşkım. Tamam bak çok çabuk yakın. Ayağında yine çorapsızlıktan ayak donmuş. Evet. Maşallah seni darttıysa daha ne olsun.
Yapacağım.
O duvara bak ne yapıştırmış kıza bak. Onu alabilecek misin? Arkanda. Balonlar oraya yapıştırmıştı.
Tamam söyledim ya, bir şey yapıştırmadım.
Hem de o kadar balonu yapıştırdık da. Benim hatam herhalde orada bir de ben de koydum oraya.
Şu sehpayı kaldır oradan.
Tamam.
Sen. Aman aman.
Neydi diye ben de bakıyorum. Neyse dur.
Kenara yere koymuş. Öbür tarafına bak işte.
Gelecek ben geçeyim.
Masaya tutacak.
Sen arkaya, sen arkaya.
Daha parça ver.
Böyle olmuş baksana.
İşte.
Ne yavrum?
Olsun, gerisini de haftaya yaparız ya.
<laughs> Şimdilik masayı kurduk de. Ne de olsa masa dersin <laughs> ya. Ne hepsi.
Ben de diyeyim ki bunun arkaları niye dolu diyeyim. Demek ki hepsinin görevi varmış. Delik niye değil diyorum. Alayım mı? Neyin aradın? Geç geç buradan. Koyacak kızım, bırakır mısın? Her şeyin bir zamanı yeri var.
Arkadaşım da
Kesinlikle. Bak bak bak.
Elif su bir yerine sokar, kaç oradan.
Ya saklı ki.
Arkana yaklaşma fazla oraya. Evet, adım adım size kitaplı. Ay, kitaplık deyip duruyorum işte de. Tabii çalışma masasının kitaplığı orası yapılan. Evet canım, şunu da şöyle atalım. Ama bitti sayılır kızım. Eline sağlık, güzel yaptın.
Yardım mı istiyor baba? Yok.
Sen kaç kızım.
Ha, orada işte. Babamın kendini.
Dur kızım.
Yanlış. Ya.
Arkadaşlar az bak ezilirsin.
Bebeğim, bebeğim.
Şurası yanlış oldu. Yanlış işte.
Yanlış olmaz o.
Bebeğim olmaz.
Ha, tamam oldu.
Al.
Yanlış olmaz.
Büyük gibi.
Ne yavrum? Evet. Gayet şık oldu. Şu parçaların kapaklarını asarız zaten. Bunlar o nereler için acaba?
Çekme için.
Allah Allah, hala hayretim ya. Onlar oraya niye koymazsın içine o parçasını? İstesem ne olur? Eksik parça var.
Neyin parçası ya?
Orada şekil var bak, farkındaysan.
Ama orada bir yapıştırma yapıştırırsın yavaş.
Süsü var. Yok yok, öyle değil. Orada bayağı yer yapmışlardı oraya. Demek ki iptal etmiş. Küçücük bir süs koymaya.
Oraya. Bunlar ne için koyuldu söyleyeyim mi?
Hı hı.
Bunlar çivilerin takması için şöyle tutup sayıları da saymak için yapıldı.
Tabii tabii.
He he he.
Benim kızım bak ne çabuk bildi. <laughs> Tabii ki, aferin.
Doğru mu bildim?
Tabii tabii.
Aferin.
Başka da. Doğru bil.
Doğru bildin, doğru bildin.
Çünkü burada şey lazım. Şuraya da asmak için var. Bu çivi. Tahtada herkes gelsin bu çivi diye söylesin. Bu çivi.
Oldu canım.
Bu çivi. Hadi bak.
Şu telefonu var şey yüksek biraz bakayım.
Son rötuşlarla yapılıyor ve bitiyor. Yalnız bir kapağı takamadık. O da şeyden Blaze istiyor. O da yarın. Ay.
Masası var mı?